Bir dursaydın be.
<laughs> Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Kızımı işe bıraktığım bir gün vaktimiz vardı. Nazo Butik'e geldik. Arkadaşım beni buraya hep davet ediyor. Bakalım o bugün burada mı? Sence burada mıdır günün bu saatinde?
Hayır.
Bence değildir ama beni her seferinde çağırıyor.
<laughs> İnşallah değildir.
Benim her zaman vaktim olmuyor, uğraşıyorum, işim olmuyor. Yani gelemiyorum. Öyle bir hadi gel içelim kahve deyince çıkıp gelemiyorum. Bugün geldim, bakalım burada mı kendisi? Ha. Güzel mi? Hoş geldin. Aysın, günaydın.
O Hatice sensin.
Ben miyim? Her seferinde ne diyorsun Hatice gel. Müsait olmayan insan nasıl gelir?
Tabii.
Evdeyim, bir bakıyorum yazmış. Ya akşam görüyorum ya sabah görüyorum ya anında görüyorum. Yaz bana diyorum. Yani kusura bakma gelmediğinden istemediğinden müsait olmadım. Bugün bak Meral'e getireceği için dedim gideceğim. Senin burada olduğunu hiç tahmin etmiyordum.
Ya.
Bu defa ben seni çağırayım. Sen nasılsın Fatih? İyisin? Ay kahve için e, çağırdı. Kahveye vaktim yok. Ama bir bakalım dedim nereye diye geldim. Bir de senin burada olmayacağını düşündüm. Buradan Nazo'yla Nasıl işte Hatice Koç.
Hatice Koç. Tabii canım. Yani benzetiyor gibi oldu ama şimdi maske olunca direkt bir de Fatih değil mi valla ben hangi Hatice acaba?
Ha, şimdi oldu.
Nasılsın, iyisin?
İyiyim çok şükür, sağ olsun. Nasıl? Biz buraya geliyoruz alışverişe.
İyiyim. Şu aldınız.
Ee, buraya sık sık geliyorum. Ta güzel yurttan bilirim. Eşimin annesi herhalde, hanımı.
Hmm.
O Baleşuz'un yanında bir dükkanı falan vardı.
Hmm.
Ben o zamandan ondan alışveriş yapardım.
Evet.
Çok konuşkan bir insan. Muhabbetimiz o zaman da. Buradan da alışveriş yaparım bu güzel kızla. Benim kızım. <laughs>
Senin kızdır mı?
Allah var.
Ha, benim kızdı.
Allah bağışlasın.
Sen şeyde mi?
Amin canım cümlesini hepimize.
Aydınköy'de mi? Yoksa sen Gönye'de kalıyorsun değil mi?
Ben yok, ben burada Gönyeli'deyim. O yüzden bana çık gel diyor kız. Yoksa bana Aydınköy'den çık gel der mi?
Ha, tabii canım. Ki şeyden Güzel'den ha, Nazlı orada, evet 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 Nazlı orada.
Nazlı oradan. Nazlı orada.
Doğru.
Şimdi dediğim gibi vaktim vardı. Meral'i işe bırakıyordum. Bırakayım bugün seni ben bırakacağım annemle. Sizin de vitrinin değiştiğini, siyahların geldiğini gördüm.
Evet evet dün değiştik.
Dedim ben de bir şey bulur muyum diye bakmaya geldim.
Bulursun ya, yardımcı olalım sana.
Bir yardımcı olursa ya.
Sen burada çalışıyor musun?
Hani nerede şey?
Yok
Yok yok
Yok, ben de
arkadaş.
ya, nihayet geliyor.
çalışmıyorum.
Nazo'ya gelirim yardıma.
Çalışmadığını biliyorum.
Hı.
Ama sürekli bana yaz ve acaba dedim ben de bilmiyorum.
Biz Galip'le beraber çalışıyoruz. Bizim işimiz başka, altyapı işleri yapıyoruz da Aysın da işte geliyor sağ olsun.
Hmm. E güzel, güzel.
Ha.
O zaman bakalım gel sen de bizimle bak.
Hanıma destek olacak. Hadi buyurun.
Hadi geleyim bakayım siz sizinle.
Aslında elbiseye bakacaksan diğer tarafa da bakabilir.
Öyle yapacağım zaten. Buraları bir baktık öyle. Şimdi bir ayakkabı da var Meral.
Geleyim yardım edeyim size Hatice.
Tamam gel canım.
Terlikler de var ne güzel.
Meral terlikler böyle de var annem bak. Günlük ayağını takmalı.
Maşallah kız senin büyüdü ha.
Millet, milletin lise son.
Kaça gider şimdi? Daha son.
Milletin kızı üniversite bitiriyor. Kızı oğlu diyelim. Ben kolu olan bir şey arıyorum canım da o yüzden yani.
Kollu, kollu da var.
Bu böyle değil ama yani kolu. Kolu olsun, bayağı bir kolu olsun. Üstümdeki bile az aslında da. Heh, bu modeller dikkatimi çekti.
Bu mesela. Bu renginden kaybediyor.
Ha bu da çok güzel model. Yeni geldi galiba bunlar zannedersem.
Hı hı. Vitrin dolu böyle siyah. Bir güzel siyah yapmışlar. Bir güzel siyah. Aslında bak bu çok güzel ha.
Bu da çok mu uzun?
Yo iyi. İyi de.
Evet, siyah.
Bakarız. Bunun size'ı beş X large güzel.
Beşiktir o.
beş X diye bir şey varmış. Yani intihar ederken de
Bunu da elim yakıştırsınlar.
tabii size'ı belli olması lazım. Burada olabilir mi o elbiselerin devamı diye. Pırasalarımızı küçük küçük doğradık yıkadıktan sonra. Bugün biraz gözleme, börek, sıkma, nesi canımız isterse öyle bir şeylere giriştik. Bunlar sapları. Böyle burada da beyaz kısımları ve burada patatesimiz var. Bu üçü karıştığında tek bir yemek olacak. Tek bir harç, iç harcı. Patatesten çocukları ayırır mıyız? Yemeyen olur mu anne? Sevginikilerden. Peynirli yer ama. Hmm, hellimli. So yeah. Buharlandık. Hellimli olmazsa yer çocuklar. Şimdi salçasını koyacağım. Devam edeceğim hepsine. Ev yapımı salçamı koydum. Biber salçası koydum. Bunu kız kardeşim Aydınköy'de yapmıştı. Ondan almıştık. Gene de en az üç senesi var bu salçanın. Ama çok lezzetli. Gene buhar oldu. Şimdi pırasanın başlarını da koyduk. Bu da kavrulacak. Geriye artık patatesi koyduktan sonra kimyon, karabiber kısmı kalacak. Buna maydanoz nane girmez. Normalde soğanla yaptığımızda patatesi maydanoz nane girer. Buna girmez değil mi annem? Gerek yok. Pırasayla yapacağız çünkü bu defa. O zaman da ne maydanoza gerek kalacak. Karabiber, kimyon buna yeterli olacak. Böreğimizin yanında. Evet, patatesin pırasayla, yani soğan o amaçlı kullanılan pırasayla buluşturdum. Bir tek baharatı kaldı, unutmadan çekeyim dedim. Burada bir kısmını ayırdım. Bunu da peynirli, daha doğrusu hellimli yapmayı düşünüyoruz. Kıbrıs hellim. <laughs> Ama dediğim gibi baharatını da koyayım. Bir de baharatla karıştırayım. Tuz isteyecek çok hafif de olsa biraz da tuz atayım. Karabiber.
Kimyon. Ev yapımı olduğu için, yani daha evde öğüttüğüm için kimyon çok gelmedi. Bu tarafını açtım. Evet. Karıştırıp sonuca geldik. Mis gibi kokmaya başladı bu arada kimyon. Cenhal çok severdi bunu kız. Kaçırdın Cenhal'ciğim. Belki gelir ama. Belki yani. Tek elimle yapamadım. Evet. Burayı da böyle bundan koyup sıkımlıyoruz. Bu şekilde. Sonuç böyle.
Evet arkadaşlar, bugün videomuzda Hatice teyzem ve anneannem köfte yapıyor.
Peki bu ne köftesi sen biliyor musun Zafer?
Yok, bilmiyorum.
Deminden beri söylüyoruz ya Zaferciğim.
Evet.
Sarımsaklı köfte, yani fellah köftesi de deniyormuş. Ben ne kadar demek istemesem de.
Tamam.
Hala var.
Teşekkür ederim Zaferciğim. Artık kapatabilir miyiz? Çok büyük olmasın videom. Arkadaşlar bir karpuz aldık. Kıbrıs'ın güzel bir market. İkiler market. Ve karpuz böyle çıktı ama tadı güzel. Şimdi bir tabak daha keseceğim. Böyle iki dilim kesmiştim. İki dilim daha keseceğim. Ay yiyen yiyene çok memnunlar ama karpuzun rengi yok. Kız kardeşimin değil, albino.
Park yeri var. Bu kırmızının çıktığı yer park yeri bacım. Daha önce hayır.
Ee, Jumbo.
Biz nereye geldik? Merkez Lefkoşa'ya geldik. Sonrasında da belki çıkış yeridir ama buradan giriyorlar.
Jumbo arkamızda.
Bilmiyorum artık o yanlıya geçeriz mi park ederek. Aslında burası çıkmaz sokak gibi, sen de buraya dur. İlk defa geliyorum ben buraya. Merkez Lefkoşa. Maskeler var bacım. Herkeste bir maske var. yüz otuz maske var. Bilmem ne var. Ne istiyorsun? Alırız sonra, ağırlık yapma gel. Sevgi, sen böyle şey istiyordun. Songül müydü?
Ne kadar bunlar bacım? kırk lira.
Ellemezler teyze.
Elleme oğlum. Boz onları.
Bunların işçiliği ne kadar güzel kibarmış böyle. Sevgi tak maskeni bence. yüz otuz iki yüz bir sürü bak arttı. Erik beş lira diyor. Bakalım mı? Bir poşet alabilir miyim?
Alabilir miyim poşet? Sokağa koyuyorsunuz.
<laughs>
İstemiyorum.
on lira.
Pazar ayrı ayrı.
Erik bu değil mi beş lira?
Hadi bitiyor.
Yedirdim canım.
Tadı nasıl acaba?
Bilmiyorum.
Yani sertliği güzel de tadı nasıl acaba?
Sen de on beş ver abi. Ağanın veremedi kilo. Yok, on beşe tamamla yani. Bir kilo mu?
Güzelse iki üç kilo alacağım ama.
Nerede biraz bu tarafa?
Ben mi?
Ha, burada yok.
İki tane beş.
Güzel erik. Çok şekeri yok ama hafif ekşimtırak ben beğendim.
Bana mı denk gelmiyor anlamadım ki.
Ne? Elma gibi erikler işte.
Oğlum şöyle koy, tamam mı?
Yok, kalsın. Tamamlayalım. Yavaş.
Buna bakasana. Bu
Çok değişik güzel bir yapısı var. Birkaç binanın birleşimi olan bir şey. Kitapçı da var. Sebzecilerden uzaklaşırız gibi. Türkiye'deki pazarlar gibi.
Etrafta galiba.
Hava alsın diye sebzeler. Sevgi lokumcular buradakiler herhalde.
Lokum ben yerine çikolata aldım ama bakarız gene de. Ha, lokum yok. Bunda lokum yok. Şu yanında bak. Kitapçı bunlar da. Kaybettim bizimkileri sanırım. Ne oldu? Gene lokum yok.
Var mı? Neden var ya?
<laughs> Geçen bayramdan beri.
Hayır, lokum yok.
Şu arkadakiler. Bilmem.
Buradan geçiş yok.
He?
Buradan geçiş yok.
Aha.
Yanındaki ne?
Devirdi. Ha, bu çifte kavrulmuşa benziyor ama değil mi yani?
Çifte kavrulmuş ne bileyim ablam, hangisi olur çifte kavrulmuş? Renk, renkli değil mi?
Yok. Lokumun güzeli. Tamam, bundan alalım.
Bu seksen.
Ne kadar bu?
Tamam.
altmış ya, altmış.
altmış. Tamam. Yarım kilo alayım ben. Sen? Yarımşar kilo bizim.
Ablam yarımşar kiloluk bir şey var mı burada? Bir baksanız da.
Tamam.